Alo. Bana hemen yardım lazım. Acil yardım edin. Kahretsin.
Nereye lan?
At lan silahını. Alın lan elini. Alın. At silahını. At silahını. Hemen.
Asker. Suriye'deyiz. Bana böyle davranamazsınız.
Onu Suriye'de <laughs> yayıp Türkiye'de benim memleketimde iş çevirmeden önce düşüneceksin. Herif.
Seyfi'ye söyleyin arabayı getirsin. Buradan gidiyoruz hemen. Merak etme. Konuşacak kadar yaşayacaksın. Paketleyin şunu.
Yürü lan. Bazen ya. Yürü.
Ellerin dert görmesin babalar.
Ben dövmekten bıktım. Dayak yemekten bıkma diye.
Binaya geri kaçın. Mevzi alın çabuk.
İyi misin? Gerek. Montu deldi. İyisin değil mi? Ver toparla kendini, silahı ver. Ne?
Lay down your weapons. Lay down your weapons and surrender right now.
Komutanım bunlar Amerikalı.
Allah kahretsin. Onların ne işi var ki burada?
Emre, iyi misin evlat? İyiyim iyiyim komutanım. İyi komutanım iyi. Çok şükür yeleğe gelmiş. Yeleğe gelmiş mermi.
Kaan, Haydar, söndürün şu projektörleri.
Zevkle komutanım.
Aferin asker! Tamam.
Sağ ol.
Our commander is here to talk to someone who's in charge. We're not gonna open fire. Who is in charge to take a step forward right now?
Ya komutanım vuralım şu gitsin ya.
Ağzın bal yesin lan sakallı. Komutanım, vuralım gitsin.
Kimse ateş etmesin.
Bayram.
Galip, içeri gir.
Babalar, kahpelik görürseniz basın tetiği. Allah ne verdiyse.
Amerikalılar geliyor diye gülme. Vallahi seni burada linç ederim ha.
Levinson. Albay Levinson.
Albay değil Kopuz. Yarbay Levinson. Senin yüzünden rütbelerim söküldü, lanet olası. Bana yumruk attın, hakaret ettin. Senin yüzünden rütbemi elimden aldılar albay. Canın cehenneme.
Açıkçası buna fazla üzülemeyeceğim. Sana Levinson değil rütbe, askerlik bile fazla.
Etrafına bak albay. Kaç adamın var? 5 mi? 7 mi? Biz 35 kişiyiz. Çok yakın mesafede başka adamlar. Nerede o? Gel buraya. Onun adamları da kaçış yollarınızı tuttu, anlıyor musun? Burada çembere alındınız. Oyun oynamayı kes. Adamlarına söyle silahlarını bıraksınlar, yoksa
Yoksa
hepiniz ölürsünüz. Bu defa işin içinde politika da yok. Üstünde bayrak, arma, üniforma da yok. Seni ve adamlarını öldürürüm. Benden hiç kimse hesap soramaz. Anladın mı albay? Hiç kimse bir grup kanun kaçağının öldürülmesini dert etmez.
sen bunu nereden biliyorsun?
Ortak dostlarımız var diyelim. Şimdi silahını bana teslim et. Albay, silahın. Hemen. Güzel. İşte böyle albay.
Komutanım, sakın yapma.
O akıllı bir komutan değil mi Kopuz? Sizin Fahrettin Paşa da kılıcını İngilizlere teslim etmemişti. Ama onun üniforması vardı. Senin üniforman yok. Basit bir suçlusun sadece.
Şarjörümdeki her kurşun bitene kadar senden bir can alırım Levinson. Son kurşuna kadar her mermiyle bir canını alırım. O son kurşunu da gerekirse kendi kafama sıkarım. Ama asla, asla yeryüzünde hiçbir güce teslim olmam. Üniformalı ya da üniformasız. Ben sana asla teslim olmam Levinson.
Etrafına bak albay. Ben Amerikalıyım, okey? Anlıyor musun beni? Ben Amerikalıyım. Bunu anlayabiliyor musun?
Ne olursan ol. Ben son sözümü söyledim.
Üniforman yok albay. Üniforman yok.
Ben Türk'üm Levinson. Üniformalar çıkar. Ama Türklük çıkmaz.
Sana sadece 3 saat veriyorum. 3 saat. Sonra her şey bitecek. Seni delik deşik edeceğim. Tüm adamların ölecek. Tüm adamların. Kimse senin hesabını sormayacak albay. Albay! Albay!
Emre, bana karargahı bul ve konuştur hemen.
Emredersiniz komutanım.
İzbandut yüzbaşı. Öleceksen bu adamın yanında öleceksin, öyle değil.
Aynen öyle Seyfi. 1000 yıl namussuzla yaşayacağına şu dünyada bir gün yaşayacaksın ama yiğit de öleceksin.
18-19, 20-25 yaşlarımızdır. Deli rüzgarların estiği dağlar başlarımızdır.
Bamsı beyrekleriz. Banu çiçekler düşlerimizdir. Şölenler eyleriz. Toylu, düğünlü. Kıvrak omuzları bakır güğümlü. Sülün göğüsleri sıkı düğümlü. 40 ince belli kız eşlerimizdir.
Anarız en eski Türk çağlarını. Aşarız her gece Kaf dağlarını. Tanrı dağlarına konup döneriz. Zümrütü ankalar kuşlarımızdır.
Vaktaki dil sustu, namlu konuştu. Kurşunlara hedef döşlerimizdir. En yüce doruklar mezarlarımız, en sivri kayalar taşlarımızdır.
Gayrı Kızılırmak, Sakarya, Fırat, su değil, kan ve gözyaşlarımızdır.
Ne güzel yazmış. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu babalar. Karacaoğlan'ın dediği gibi. Bir güzeli sevdim. Bir de...
Kılıç! Bundan ötesi yok! Her mermiye bir kelle istiyorum! Kılıç baş bir yana, leş bir yana! Baş bir yana, leş bir yana!
Çok güzel. Çok güzel. Haberleri yesa. Öyle bir kapana girdiler ki artık kimse onları çekip alamaz oradan. Hadi gel Habibi, biraz daha uyuyalım.
Komutanım mühimmatımız bitiyor.
Fazlası olan candaşına versin. Sonuna kadar dayanacağız. Sonuna kadar. Galip! O taraftan sızma olabilir, dikkat et.
Emredersin komutanım.
Hedeften emin olmadan ateş etmeyin.
Albay, hiç şansın yok. Merminiz bitti. Siz bittiniz. Burada artık ölü ele geçen teröristlersiniz. Üniformasız kanun kaçaklarısınız albay.
Şerefsiz.
Kanun kaçağısın. Ben de senin peşindeki kelle avcısı albay. Kelle avcısı.
Mühimmat fazlası olan var mı?
Yok komutanım.
Çok iyi.
Kılıç! Yakın muharebeye hazırlan.
Emredersiniz komutanım.
Yörük baba. Hakkını helal et.
Helal olsun babalar. Şerefti.
Haydi bismillah.
Ne oluyor lan?
Türk Kara Kuvvetleri. Demirkuş. Bozok baba.
Ha.
Seninki olmasın.
Şşt, ben.
Sergeant, come here. Sergeant. Tell him, who are they? Tell him if they attempt to land, we're gonna have to shoot him down.
Okay.
Tell him if they land, we're gonna have to bring him down.
Yes, boss.
Tell him.
Hello? Hello? Turkish chopper. Turkish chopper. If you try to land that chopper, you face the consequences. I repeat, if you try to land that chopper, you face consequences.
Lieutenant Turaç, Turkish Land Forces. I am here for humanitarian aid purposes, not for landing purposes. If you shoot me now, you will take the consequences. I repeat, you will take the consequences.
Sir, I think the humanitarian aids.
Humanitarian aid?
Yeah, humanitarian aid, sir.
What the hell? What is going on? Hold your fire!
Lay down your weapons!
Cease fire! Hold your fire! You go back to position.
Yes, sir. Lay down your weapons. Cease fire.
What the hell is going on in here? Damn it.
Astsubayım, şimdi bırakıyoruz.
Kılıç, alın şunu hadi hemen.
Bayram Galip fırlayın.
Anlaşıldı komutanım.
What else can that be? Just a couple of cans of food and some weapons. Bu saçmalıklar beni durdurur mu sanıyorsun albay?
Ya neye saldırmıyoruz? Saldıralım!
Benim askerlerimin canı seninkiler kadar ucuz mu sanıyorsun? Get out of here! Get! What are they doing? What's happening there? Damn it. These are this. God damn it.
Abi tut kalemi, tut kenara çekelim. Aç kardeşim aç. İşte bu be. İşte bu. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi.
Bayram nedir?
Komutanım bomba. Bomba geldi komutanım bomba.
Aferin kız. Aferin Funda Turaç.
Levinson! Levinson, beni duyuyor musun? Bu üniformalara ateş edersen sen bilirsin. Savaşmak istersen savaşırız. Ama sana emrediyorum. Silahlarını bırak ve Türk ordusuna teslim ol. Tekrar ediyorum. Silahlarını bırak ve Türk ordusuna teslim ol.
Who does he think he is? Such self-confidence. God damn it! Seni öldüreceğim albay. I'll kill you! I'll kill you! Shoot him! Shoot him!
Sheriff!
Sir.
Sheriff!
Sir. Sir.
What?
The Turkish are approaching us, sir.
What are you talking about?
The Turks, sir.
Who?
The Turks.
Türk askerine yönelik herhangi bir saldırınızda misliyle karşılık vereceğiz size. Tekrar ediyorum. Bizim oradaki askerimize dokunursanız, herhangi bir harekete geçerseniz biz de size karşılık veririz.
Sen de kimsin kadın? Neler oluyor burada? Sen bana blöf yapamazsın. Şerif! Şerif!
Selçuk, indir.
Ben ne?
Şerif! Şerif!
Selçuk, indir şunu da. Komutanım, biz sizi koruyoruz. Yol açık.
Teşekkür ederim Teğmenim.
Senin Allah'ına kurban bacım.
Bir Çiğdem Baba, bir de Türkistan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.